Merhabalar, yeni bir videoda daha birlikteyiz. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben bugün iyiyim, çok şükür. Dün gece aşırı bir baş ağrısı tuttu. Direkt yattım. Gözüm hiçbir şey görmedi. Evi falan toparlayamadan yatmak durumunda kaldım. Ama bugün iyiyim. Enerjimi topladım ve sizinleyim. Bugün neler yapacağız? Ben yarın nöbetçiyim ve çıktığımda direkt Karabük'e gideceğim. Bir hafta kadar bir süre orada kalacağım. Oradan sonra da İstanbul'a düğüne geçeceğiz ve İstanbul'dan direkt uçakla Sinop'a geri geleceğiz. Benim bugün valiz hazırlamam gerekiyor. Çünkü nöbetten çıktığımda hazırlayacak bir vaktim olmayacak. Ayrıca evi toparlamam gerekiyor. Temizlik yapmayacağım. Döndükten sonra iyi bir temizlik yapacağım evde. O yüzden bugün sadece evi toplayacağım ve bayağı 4-5 posta şeyim var, çamaşırım var. Onları yıkayıp kurutup valize koymam gerekiyor. Ege'nin çamaşırları var, bizim de var. Onları yıkamam gerekiyor. Bugün içinde bunları yapacağız. Bakalım ne kadarını yapabileceğim ama evi kesinlikle toplamam gerekiyor. Toplamadan yattığım için her yer her yerde, her yerde çamaşır var. <laughs> O zaman size keyifli seyirler diliyorum.
Vallahi çamaşır yıka, çamaşır kurut, katla derken akşam oldu. Biz akşam yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Ege ile birlikte yiyeceğiz. Eşim birazcık geç gelecek. Ona ayırdım işte, salata mantı ayırdım. Gelince yer. Biz böyle kendimize sofra hazırladık. Bugün menümüzde çorba vardı. Mercimek çorbası. Onu bir saat önce içtik biz. Şimdi mantı var. Buraya küçük bir salata yaptım kendime. Ege'ye yoğurt, bana da sarımsaklı yoğurt ve tereyağlı nane. Böyle. Bize afiyet olsun. Şimdi ben bavula koyacağım, yanımda götüreceğim şeyleri buraya kombinledim. Hepsini tek tek. Kafamda az buçuk oluşturdum. Tabii ki bu kombinler alt üst değişebilir ama yani şöyle fikir oluşsun diye ben yaklaşık 10 gün boyunca evde olmayacağım. O yüzden biraz bu kadar kıyafet götürüyorum yanımda. Şimdi valizimi aldım. Bu valizim tertemiz. Yıkayıp da kaldırıyorum ben bunu. O yüzden yatağın üzerine koydum. Bir de size daha iyi gösterebilmek için yatağın üzerine koydum. Şimdi buraya yerleştireyim. Bu valiz en büyük boy valiz. Bunun bir tarafını ben, bir tarafını Ege kullanacağız. Bu tarafını kendiminkileri koyacağım. Bir tane kırmızı şöyle bol paça bir pantolonum var. Bunu da hemen katlıyorum. Şöyle. Üzerine de şu tüylü kazağı düşündüm. Şöyle kollarının şurası transparan bunun. Şöyle püsküllü. Yine siyah bir tayt alıyorum. Ve onun üzerine de şu boncuklu beyaz kazağımı alıyorum. Şöyle. Ve eteğim var, deri. Onu alıyorum. Yine bunun altına da başka bir kalın çorap aldım. Onları şu kenara koyayım. Onun üzerine de şu kazağımı alıyorum. Kareli pantolonum var. Havuç paça. Onu alıyorum. Onu da şöyle katlayalım.
Üzerine de şu kazağı alıyorum ama bilmiyorum, belki başka bir şey de giyebilirim. Yani. Ve bir kot pantolon. Üzerine de bir tane şu kazak. Bir de yeni aldım bunu, deri pantolon. Paçaları böyle geniş paça. Bu çok güzel oldu. Bunun üstüne de bir tane şey aldım aslında. Kazak aldım. Bir de hırka aldım. Yani ikisi de bunun üzerine uyuyor. Şu an onların ikisi de kurutmada. Onlar da buraya eklenecek oradan çıkınca. Bunu da hemen şöyle katlayayım. Ve burası <laughs> bitti. Şeyden LC Waikiki'den şu şapkayı aldım. Ressam şapkası. Yıllar önce de bunun siyahı vardı bende. Yine özledim, aldım. Onu da böyle koyuyorum. Ve bir tane atkı. Bir tane de eldiven. Oralar soğuk olur diye düşünüyorum. Buraya bir tane kısa bot koydum. Topuklu. Bir de şu çamaşırlarımı koyacağım buraya. Çoraplar, çamaşırlar bunun içinde. Çantayı alıyorum yanıma. Vallahi burası böyle oldu.